Uçuyor herkes. Her tarafta uçuyor. Değil mi? Bir 15 Temmuz'da bir felaket yaşadı bu ülke.
Evet.
Niye yaşadı? Niye yaşadı bir soruyor muyuz?
Ya.
İşin emniyet kısmını emniyetçiler konuşsun. MİT kısmını MİTçiler konuşsun. Teşkilat kısmını ilgililer konuşsun. Yapılanma kısmını başkaları konuşsun. Ama bana biri şunun cevabını versin. Bu hareket nasıl bir hareketti? Neden böyle bir hareket oldu? Neden onu sormuyor hiç kimse? Onu sormuyorlar. Niye biliyor musunuz? Onların inandığının aynısına o da inanıyor onun için. Bu bir Mehdiyet hareketi, biliyor musun?
Herkes kendini Mehdi ilan ediyor.
Ya herkesin Mehdi'si var beyim.
O kadar çok Mehdi var ki.
Ya yaz Google'a, Anadolu'dan sana 40 tane Mehdi çıksın.
Bir ton çıkıyor.
Niye? Bu bir Mehdilik hareketi. Mehdi'sinin Allah'la görüştüğüne inandırılan bir adam. Mehdi dedi ki şunu git öldür. Öldürür mü? Öldürür. Hani karıncayı incitmezdi bunlar? Nasıl helikopterlerle bomba yağdırdılar?
Ya. Helal var. Sapıklık.
Oldu değil mi? Niye oldu? Çünkü Mehdi Allah'la görüştü. Sizin gibi düşünmeyenlerin hakkı ölümdür dedi. Patır kütür 240 kişiyi şehit etti.
Gerçek Mehdi ne zaman gelecek hocam?
Gelmeyecek öyle bir şey ya. Ne Mehdi'si, gözünü seveyim ya.
Öyle bir şey yok.
Hayır tabii ki yok ya. Mehdi vardı bir tane, Hz.muhammed. Bitti. Bundan sonra hidayete erdirilmiş o anlamında. Hepimiz Mehdi'yiz.
Mehdi gelecek, namaz kılacak.
Ha, yok yok ya, Hazreti İsa falan öldü yani.
Hazreti İsa da gelecekmiş.
Hazreti İsa, Musa gelmeyecek ya. Yani böyle şeylere inandırdı. Adam diyor ki bu Mehdi'dir, <laughs> İsa'dır. Hepsi bunda. Başkaları da var. Sadece bir tane Mehdi değil. Mehdilik bunda, İsa'lık onda, <laughs> imamlık onda, Resullük bunda, Nebilik bunda. Allah bütün sıfatları birine veriyoruz. Beklerseniz istismar edenler eksik olmaz. Bu ümmetin gündeminden Mehdi geleceği çıkarmak zorundayız. Böyle bir şey gelmeyecek. Bu ümmeti boşuna böyle hayallerle meşgul etmenin bir alemi yok. Beklerseniz istismar eden gelir. Bugün bir tanesiyle baş ettik. Ne kadar edebildik bilmiyorum ama siz böyle Mehdiyet inanışını bu ülkenin okullarındaki müfredatın içerisinden yeniden düzenleyip onu asıl olması gereken bir mecraya dönüştürmediğiniz sürece bu sefer olmaz mı canım?
Var mı kitaplarda Mehdiyet? Okutulan kitaplarda.
Olmaz mı? Aç da bak. Dolu. Ama Allah'ın kitabında yok. O Mehdi'yi Allah gönderecek.
Hiç Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey ifade geçiyor mu?
Hayır, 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 hayır. Asla ve kat'a. Hiçbir şekilde yok. Olur mu öyle şey ya? Gelince ne yapacak beyim? Ne yapacakmış? Bütün insanları hidayete erdirecekmiş.
Evet.
Yok canım. Kim dedi ya? Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinin 103. ayetinde Allahu Teala peygamberimize diyor ki sen ne kadar uğraşsan da insanların çoğu iman etmeyecek. Peygamberimizin yapamadığını o nasıl yapıyor ya?
Eğer o geldiğinde herkes hidayete ermiş olacaksa o gelmeden bir gün önce ölenin ne suçu var? Demez mi ki beni de orada yaratsaydın da ben de öyle olsaydım? Onların ne torpilliği var? Nereden geliyor bu ayrıcalık? Nasıl böyle şeylere inanırız biz ya?
Hazreti İsa niye gelecek diyorlar hocam?
Niye gelecek? Ne gelecek? Gelmeyecek ya. Ya gelmeyecek arkadaş ya. Hazreti Muhammed geldi bitti. Son peygamber, Resul, Nebi Hazreti Muhammed geldi bitti. Bundan sonra daha kimse gelmeyecek ya. Hazreti İsa'nın geleceğini söylemenin kimin projesi olduğunu anlamak zor mu ya? Zor mu yani? Niye gelecek? Hazreti Muhammed'den sonra gelecekse iki şey kaçınılmaz. Ya peygamber olarak gelecek, o zaman Hazreti Peygamber'in son peygamber oluşu güme gidiyor.
Evet. Son peygamber olmuyor.
Bu olmaz. Burası sıkıntı olduğu için şimdi evirdiler. Ümmet olarak gelecek. Peygamberlik görevden almayı gerektiren bir kurum. Hazreti İsa tabi tabi.
Hatta Mehdi'nin arkasında namaz kılacak galiba.
İyi, öyle bir şey yok ya.
Şam'da.
Yani ne Şam'ı ya? Şam mı kaldı ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbi. Yani yok beyaz minareli. Ne minaresi? O zaman minare yoktu ki ya. Minarenin beyazı. <laughs> Orada bekliyor adam. Başka neyin üzerinde geleceği de var. Ya bırakın Allah'ını seversen bu işleri ya. Hazreti İsa ümmet olarak gelecekti.
Yalnız ben de bütün yanlış bilinenlerle donatılmışım.
Ne güzel.
Bu gece onu anladım yani.
İşte benim için öyle diyorlar zaten diyor. Kafanızı yıkamasın, dikkat edin. Evet, kirlilikler varsa yıkanmalıdır kafa. Kafa yıkamak kötü bir şey değil. İyi bir şeydir ya. Kafa <laughs> yıkamak niye kötü olsun ya? Bizim kafamızı Kur'an inşa ediyor. Bundan rahatsız olana diyecek bir şeyim yok. Ne bilirse yapsın. Ama ben bir Kur'an talebesiyim. Bana bir şeye inanmamı istiyorsun değil mi benden? Ben onu Kur'an'a sorarım. Bakarım Kur'an'da var mı yok. Çünkü benim neye inanacağıma Allah karar verir, insanlar değil. O gelecek, bu gelecek. Hazreti İsa Hazreti Muhammed'e ümmet olacak diyor. O zaman peygamberlikten emekli mi olacak Hazreti İsa? Emekli peygamber duyduk mu yani? Emekli.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Yok değil mi? Olmuyor değil mi? Güldürüyor adamı.
Olmaz.
Veyahut da görevden alınan peygamber var mı? Apoletleri söküldü, artık sen düştün. Ya olur mu?
Yok hocam.
Bakın bak gülüyorsun Türkiye için.
Evet gülüyorum.
Niye? Niye? Bizim inanç konularımızı bizim gülme konularımıza dönüştürdüler.
Ya.
Şu kitap neye yarıyor ya? Ya şu kitapta insan bir kere okumaz mı ya? Ya şu ayeti biri okur da daha onları söyler mi? Nasıl söyler ya? Ha şimdi okuyayım sana ayet.
Okuyun.
Bak şimdi. Maide suresi 116-117. ayette. Diyor ki İz gâlallahu ya İsa ibn Meryem. Hani Allah Meryem oğlu İsa'ya şöyle demişti. Diyecek yani mahşerde. Ente kulte linnâsi. Sen insanlara şöyle mi dedin? İttehizûni ve ümmiye ilâheyni min dûnillâhi. Beni ve annemi Allah'ın peşi sıra iki ilah edinin. Sen mi dedin bunu diyor.
Onu teslisin yani üçlemenin parçası yapanların bulunduğu ortamda. Sen mi bunlara böyle inanın dedin diyecek Allahu Teala. Hazreti İsa da diyecek ki kâle subhaneke. Haşa ve kella. Seni üçlü ilahlığın parçası olarak görmekten seni tenzih ederim. Ma yekûnu li en ekule ma leyse li bihak. Ben benim için doğru olmayan bir şeyi nasıl söylerim? Zaten diyor ki in kuntu kultuhu fakat alimte. Ben eğer onu deseydim, öyle bir şey deseydim sen bunu bilirdin. Ta'lemu ma fi nefsi ve la a'lemu ma fi nefsik. Sen bende olan her şeyi bilirsin. Ben sende olan şeyleri bilmem. Hani diyordu ya kaderde o var. Nereden biliyorsun?
Nereden?
Ne biliyorsun ya? Hazreti İsa bilmiyor da sen mi biliyorsun yani?
Şimdi Mehdilik konusunda da...
Devam ediyorum. Bir de bitmedi. Burası giderse bunu niye okuyorum?
Tamam.
O zaman diyecek ki adam şey yaptın.
Doğru hocam.
İnneke ente allamul guyub. Sen gayıpları en iyi bilensin. Hazreti İsa diyecek Allahu Teala. Şimdi 117. ayet okuyoruz. Ma kultu lehum illa ma emerteni bih. Ya Rabbi ben onlara senin bana emrettiğin şunu söyledim sadece. Neyi söyledim? En i'budullaha rabbi ve rabbeküm. Benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim ben bu adamlara. Hepsine böyle dedim. Cümleye bakın. Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. İçlerinde bulunduğum sürece durumlarına şahit idim. Böyle bir şey demiyorlardı ben oradayken. Felemma teveffeyteni. İyi hızlı yazıyorsun, o arada hemen bana bakmış oluyorsun. <laughs> Şimdi bana soru sorup da bana bakmıyorlar. Ben de nereye bakacağımı şaşırıyorum. Onun için seninki iyi gidiyor.
Yok, ben sizi sürekli takip ediyorum.
Tam bayağı hızlı not alıyorsun.
Evet, evet.
İnşallah okuyabilirsin aldığın notları.
Okurum hocam, okurum.
Böyle doktor reçetesi gibi gidiyor geliyor bana yani, hayırlısı.
Biraz karga burga yazıyorum.
<laughs> Diyor ki içlerinde bulunduğum sürece durumlarına şahit idim. Şimdi cümleye bakın. Felemma teveffeyteni, ne zaman ki beni vefat ettirdin, künte enter rakibe aleyhim. Artık onları gözetleyen sen oldun ya Rabbi. Ve ente ala külli şeyin şehid. Her şeye şahit olan sensin. Bilmiyorum ne yaptıklarını. Beni vefat ettirdiğinde demek ki Hazreti İsa öldü. Ya şu ayeti okur da bir adam hala yok sağdır nasıl der ya?
Hadis-i şeriflerde var diyorlar.
Yani rivayetlerde.
Mehdi'de, Hazreti İsa'da.
Rivayetlerde diyeceğiz. Öyle hadis-i şerif demek yok. Rivayetlerde. Bizim rivayet kültüründe öyle malzemeler var. Var. O rivayetlerin geçerliliği bu kitaba uygunluk şartına bağlıdır. Buna aykırıysa o rivayetler, tekrar ediyorum, bir söz hangi kitapta yer alırsa alsın, eğer Kur'an'a aykırıysa o söz Hazreti Muhammed'in olamaz. Bu kadar.
Sıkıntı vardır. Aktarılışlarında sıkıntı vardır. Şurada vardır, burada vardır ya. Peygamber aleyhisselam Kur'an'a aykırı konuşmaz kardeşim. Kur'an'a aykırı konuşana da peygamber denmez.